Herkesin evinde de olduğu gibi kışlık hazırlıklar tam gaz devam ederken ben de İzmir biberi dediğimiz ya da sivri biber ya da kıl biber diye adlandırdığınız bu biberle turşu kuracağım. Yıllardan beri kurduğum bir tarif. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi anlatımına geçelim. Kavanozlarıma sıcak su kaynamış sıcak su döküyorum steril etmek için. Sonra diğer şu kavanozumuza. Kavanozlarımı da kaynar suyla doldurduktan sonra steril olması için kapaklarımı da kaynamış sıcak suyun içerisinde bir müddet bekletiyorum. Bu kapta yaklaşık sekiz adet orta büyüklükteki sekiz adet domatesim var. Rendeledim. Bir bağ maydanozum var. Doğrayacağım. İçine ilave edeceğim. Kavanozlarımın içerisine de sarımsak koyacağım bir miktar. Tuzum var. Çok fazla sirkeli sevmediğimiz için bir çay bardağı yaklaşık sirke var. Sıcak suyla steril yapmış olduğum kavanozum. Yaklaşık kavanozlarım dört yüz ve yedi yüz elli sekiz yüz grama kadar değişiyor e, gramajları. Doğramış olduğumuz maydanozları domatesimizin içerisine ilave ettik. Ardından bir çay bardağı sirkemizi aktardık domatesimizin içerisine. Bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Sosumuz hazır.
Kavanozumuzu alıyoruz. Yarım sarımsaklarım iriydi, ikiye böldüm. Bir tane kavanozun dibine sarımsak attım. Daha sonra biberlerimi bu şekilde diziyorum. Sıkıştırarak. Pazardan aldım biberlerimi. Taze, küçücük, çıtır çıtır ve acı. Acı sevenler acı, tatlı sevenler tatlı kurabilirler. Bir miktar biberimi dizdikten sonra tabana şimdi sosundan ekliyorum. Şöyle altı da akacak şekilde aşağı kısmı ulaşsın. Domatesin suyu ve sirke. Tekrar dizmeye devam ediyoruz. Çok güzeller, çıtır çıtır. Tazecik. Dilerseniz saplarını uçlarından kesebilirsiniz de. Çok uzun olanları. Birkaç tane elime geldi. Çok da dibinden olmamak kaydıyla şöyle biraz, mesela şurada uzun. Biraz sap kısmı şöyle kısaltalım. Devam ediyoruz. üç beş tane daha koyduktan sonra tekrar sos ilave edeceğim.
Bu kadar yeterli. Tekrar sosumuzdan ilave ediyoruz. Sirkenin kokusu bir harika ve maydanoz. Kışın biz bunu severek tüketiyoruz. Genelde yemeklerin yanında bolcana tercih ediyoruz. Ayrıca çok büyük kavanozlara kurmadım. Şöyle küçük kavanozlara hemen açıp tüketmek daha iyi oluyor. Bence bu kadar yeterli. Biraz daha. Bu kavanozumuz tamamlanmaya başladı. Bir diş sarımsağın diğer yarısını da üste koyuyorum. E, toplam bu kavanoza bir diş sarımsak yeterli. Fazla miktarda koyduğumuzda
Sarımsağın aroması fazla oluyor.
çok keskin bir kokusu da var. Fazla geldiği için o nedenle bir adet sarımsak kafi. Ve bunun üzerine tekrar bir iki kaşık sos. Son olarak tekrar biberlerimizin üzerini şu şekilde kapattık. Son olarak da şöyle maydanozla üzerine bir iki dal sapı ile beraber Maydanozumuzu şöyle kapak olarak kapatacağız. Bastıralım. Şöyle hava almasın biberlerimiz. Maydanozlarımız da koruyucu görevi şurada üstlensin. Sıcak suyla steril ettiğimiz kapağımızı sıkıca kapatıyoruz. Bu şekilde bir kavanozu e, tarifini sizinle paylaştım. Diğer kavanozlarımızı da ben yapmaya devam edeceğim. Beğenip e, yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Bu şekilde. iki kilo aldığım, hatta daha fazla olabilir. Çünkü tezgahta ne varsa hepsini ben aldım. iki buçuk üç kilo aldığım biberin bir kısmını bu şekilde kuruttum. İkiye ayırarak içindeki tohumları çıkardım. Kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra bunları robottan geçireceğim. Pul biber olarak kendim yap, doğal olarak bunu kullanacağım. Bir kısmını da dizdim. İpe diziyoruz biz. Güneşte kuruttum. Ve arta kalan diğer biberlerimi de bu şekilde domates soslu, içerisinde sirke var. Sirkeli domatesli sosun e, içerisinde biberlerimi bu şekilde kavanozladım. Diğerlerini de kapaklarını kapattıktan sonra bu seneki bu e, kışlık hazırlığım da tamamlanmış olacak. Her zamanki gibi her kış bu şekilde yaparım. Bir miktarını kuruturum. Pul biber olarak e, kullanırım. Bir miktarını da ipe dizerek e, kuru biber şeklinde e, onu haşlayarak da ya da böyle yağda kızartarak da e, tüketiriz. Yapmak isteyen herkese tekrar şimdiden afiyet olsun.